Kanıt, delil ve iz yok. Üstümde flex bir Nike tek. Düşürdük hepsini teker tek. Orospuluk satandadır met, orospuluk anandadır net. Bizi bilen bilir, öğren tanıdıysan ya da aga mermiden hızlıysan. Tezgaha iş koyduk. Çok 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 korktuk bize kızdıysan. Sizin mermiler plastik, bizim mermiler gider balistik. Altı aya pislik, Bursalı manitanın beli ise harbi kavisli. Sokakların bir bedeli vardır, sen de siktiysek bir nedeni vardır. Çıkarıp daldır, açılır baldır. Deveden büyük bir fil vardır. Life is life. Bodrum flex, anla bebek net kural tek. No face no case Nike tek. Baby yani Fürdi fam. Toplanırız biz Bodrum blok. Baby yani Fürdi gang. Toplandık biz Bodrum blok. Bodrum blok illa düşeriz denk. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang. Bodrum blok illa düşeriz denk. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang. Her, her şey doğal dalından, belli göz altlarından. Koştum Bodrum sokaklarında, vurdum piçi bacaklarından. İşler zaman tiki tiki tak Nike tek cebimde üç yüzlükleri Düşürmediysek eğer ki bil, Allah'tan korkan biri var. No Facebook yes FaceTime kontak İstanbul desteği saydım. Konsey ve sensei yok best label Era yedi Bodrum blok boom.
İddiaya göre bir milyon dolar istediler. Vermeyince de Şişli'de bir gece kulübüne sıkıştırdılar. Tam beş şarjör boşalttılar.
Life is life. Bodrum flex, anla bebek net kural tek. No face no case Nike tek. Baby yani Fürdi fam. Toplanırız biz Bodrum blok. Baby yani Fürdi gang. Toplandık biz Bodrum blok. Bodrum blok illa düşeriz de. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang. Bodrum blok illa düşeriz denk. Çok seçenek var ama seçtim bank. Bize fark etmez aga, yılları verdik karanlık sokakta gang.
Flex do flex, flex. Kut kut kodu gibi kodein. İçerim mermi stepin kodepin. yirmi degrees of the maç is değil fuego baba freeze. Senin gibi değil donuyor bedenim, kolyenin etkisi epilepsi.
Telefon, alo, alo, meşgul, tele, te, tele, te, telefon, solid, solid, solid black, solid black, Amex black, Cody gas, Cody kaptım.
Stres mi stres yok. Orijinal, orijinal. No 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 polisler. Yeah, yaz WhatsApp'tan arama yok. Yok yok. İki telefon hepsi de boş. Ring ring alo, epi topu geto, hepsi sikime betona. İsterler onlar olmak, bizden yok. Vicdan yok. Gü- gü- Günahlarım boynumda, muammayım muamma bir
Arkadaşlar bu video biraz kısa olduğunun için kusura bakmayın ya da kusura bakın bana ne amına koyayım. Baya, bayağıdır oyun oynamıyordum, geri döndüm. Ee, önceki videoları gizliye aldım. Ee, baştan başlayacağım. Böyle beyler, hadi görüşürüz, siktirin.